Peki size bir soru soracağım. Evet, ilginç bir soru soracağım ankette. Bismillahirrahmanirrahim. Yaşam standartlarımızı arttıran ama çok arttıran ama her sene 100 bin kişinin ölümüne yol açacak bir şeyi kabul eder misiniz? %50 %50 gidiyor. Yaşam standartlarımızı arttıracak ama her sene 100 bin kişi ölecek bu yüzden. %50 %50. Etmem %54 ile önde. %55. Şimdi tamam, %45 %55 buralarda kalacak belli. Ederim kazandı %55 ile. %45 etmem dedi. Şöyle sorayım size. Otomobilin varlığını kabul eder misiniz? Otomobil yaşam standartlarımızı çok arttırıyor ama her sene, biraz abarttım, 100 bin olmayabilir belki ama her sene 50 bin kişinin ölümüne yol açıyordur trafik kazalarıyla. Arabaya hayır der misiniz? Arabalar olmasın der misiniz? Buna etmem dediniz, kabul etmem dediniz. Arabaların var olmasını red mi ediyorsunuz yani? Yaşam standartımızı çok arttırıyor ama her sene on binlerce kişi öldürüyor. Tezgaha geldiniz, evet, evet, evet. Alakayı kuramadım mı? Yapma Allah aşkına. Yani olabilecek en basit şekilde anlattım. Tezgah lan bu. Pusuya düştük. Ruslar. Birinde ön kabul var, diğeri kaza. Doğru, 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 doğru. Biri insan farklı, yani insanın sorumluluğunda değil mi o kazalar? Ama ölüyorlar en nihayetinde. Otomobil diye bir şey var olmamalı mı, var olmalı mı diye sorsam %95'iniz var olmalı diyecektir. %5 de ankap falandır. Daha doğaya yönelelim falan diyenlerdir. Bu bilgiyi daha önce satmıştın. Olabilir. Bunlar çünkü ahlak felsefesinin temel problemleridir arkadaşlar. Şey gibi sormuştum mesela. Bir kız çocuğunu öldüreceksin ve dünya kurtulacak. Kız çocuğunu öldürmezsen dünya yok olacak. Kabul eder misin, etmez misin? Günahsız bir kız çocuğunu öldüreceksin. Utilitarianlık felsefesini onaylıyor bu. Troleybüs problemine girmiyorum. O çok klişe artık. Ben öldürürüm dedim. Yani utilitarianlığa giriyor ama ben utilitarianlığa karşıyım. Milyarlarca insanın yaşaması için günahsız bir insanı kurban eder misin? Günahsız. Ve kız yalnız kalmayacak. Allah onu cennetine alacak diyelim. Treni sor. Troleybüs sorularında psikolojik değişkenleri değiştiriyorlar. Ahlaki değişkenleri sabit bırakıyorlar ve hepsinde farklı cevaplar çıkıyor. Kitabımda vardı bu. Bakayım dur. Ahlak felsefesinde Tanrı nerede? Sezgilerin doğru çıkmayacağını anlatmak için Anlatmıştım bunu ben. Nerede, kaçıncı sayfada acaba? Ya ben ahlaki sezgiye inanan bir insanım ama tek başına doğru olmuyor. Ahlaki sezgicilik 166, tamam. Buldum. Ahlaki değişkenlerde hiçbir fark yok. Örnek 1. Örnek 1. Ölmek üzere olan ve farklı organlara ihtiyaç duyan 5 kişiyi kurtarmak için o sırada hastanede check-up için bulunan sağlıklı bir kişi öldürülmeli mi? Yani hastanede 5 kişinin organlara ihtiyacı var. Ama o sırada check-up yaptırmaya gelmiş suçsuz günahsız bir insanı öldürüp 5 kişiyi kurtarır mısın? Buna çoğu kişi hayır diyecektir. Çoğu kişi hayır diyecektir. Bir sonraki soru. Kontrolden çıkmış bir tramvay yolu üzerindeki 5 kişiyi öldürecektir. Ancak raylarda bir kaldıraç vardır ve eğer çevrilirse tramvay farklı bir yola sapacaktır. Ancak bu sefer o yoldaki bir kişiyi öldürecektir. Kaldıraç kullanılmalı mı? Kontrolden çıkmış bir tramvay var. Bir kişi öldürecek. O adamı kurtarmak için tramvayın yön şeyini değiştirir misiniz? Ama o sırada başka bir adam, öbür taraftaki başka bir adam olacak. Çoğu kişi evet dedi. Bakın ahlaki değişkenlerde hiçbir değişim yok. Aynı. Psikolojik değişkenlerde farklı var. Örnek 3. Kontrolden çıkmış bir tramvay yolu üzerindeki 5 kişiyi öldürecektir. Ancak rayların üzerindeki köprüde şişman bir adam vardır. Şişman adam aşağı itilirse ölecektir. Ancak iri cüssesiyle treni durduracak ve 5 kişi kurtulacaktır. Şişman adam aşağı itilmeli mi? Kontrolden çıkmış bir tramvay var. Şişman adamı itersen tren duracak. Ve 5 kişi kurtulacak. Kabul eder misin? Hayır. Evet, hayır. Kararsızız. Net hayır. Şişmanım hayır. <laughs> Adamın suçu ne değil mi? Şişmanın hiçbir suçu yok. Evet ve hayır baş başa gidiyor. Sonuçları birazdan söyleyeceğim. Örnek 4. Kontrolden çıkmış bir tramvay yol aynısı. Yolu üzerindeki 5 kişiyi öldürecektir. Ancak rayların üzerindeki köprüde şişman bir adam vardır. Şişman adam tuzak bir kapının üstünde durmaktadır ve tuzak kapının kaldıracı çevrilirse adam rayların üzerine düşüp ölecek. İri cüssesiyle tramvayı durduracak ve 5 kişi kurtulacaktır. Kaldıraç kullanılmalı mı? Deminki sorunun aynısı. Fakat bu sefer şişman adamı itmek yerine altındaki yolu çekiyorsun ve aşağı düşüyor. Ve böylece 5 kişiyi kurtarıyor. Buna evet daha çok çıkıyor.
Şimdi sorduğum 4 soruda ahlaki değişkenler aynı. Sadece psikolojik değişkenler farklı. Ne yorum yapmışım bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sorulara cevap veren çoğu kişi örnek 1'e hayır, adam öldürülmemelidir cevabını vermektedir. Çoğu kişi örnek 2'ye ise tersi yönde evet, kaldıraç kullanılmalı ve adam öldürülmelidir cevabını vermektedir. Örnek 3'e ise çoğu kişi hayır, şişman adam itilmemeli ve 5 kişi öldürülmelidir cevabı vermektedir. Buna çok yakın olan örnek 4'te ise ilginç bir şekilde çoğu kişi evet, tuzak kapı kullanılmalı ve 5 kişi kurtarılmalıdır cevabını vermektedir. Bunlar anket sonuçları. Yani adamı itmeye hayır deyip tuzak yolu itmeye hayır, evet deniliyor. Yorumum şöyle olmuş. Tutarlılık adına insanların 4 soruya da evet ya da 4'üne de hayır cevabı vermeleri beklenirdi. Zira insan psikolojisine hitap eden bazı değişkenler dışında sorular ahlaki bağlam açısından aynıdır. Yani ahlaki değişkenlere sadık kalınmıştır. Bilhassa üçüncü örnek, yani şişman adamın itilerek, itilerek öldürülmesi ve dördüncü örnek, şişman adamın tuzak kapı vasıtasıyla öldürülmesi birbiriyle oldukça benzerdir. Ancak varılan ahlaki yargılar şaşırtıcı bir şekilde terstir. Bundan daha ilginci, insanlar bu sorular farklı sırayla sorulduklarında da farklı cevaplar vermesidir. Bundan daha ilginci, insanların bu sorular farklı sırayla sorulduklarında da farklı cevap vermesi. Soruları farklı şekilde sormak, farklı sıralamayla sormak bile cevapları değiştiriyor. Yani ahlak ile çok alakasız olan sıralama faktörü dahi insanların ahlaki yargılarını etkilemektedir. Bir diğer ilginç deney, tiksinme hissinin dahi ahlaki yargılarımız üzerinde etkili olduğunu göstermektedir. Deneklere eşcinseller, lezbiyenler, muhafazakarlar, liberaller gibi çeşitli toplumsal gruplar hakkındaki ahlaki konuları da içeren görüşleri sorulmuştur. Ancak kötü kokuların olduğu bir odada bu sorulara tabi tutulan bir grup, yani iki gruba soruluyor. Bir grup kötü kokuların olduğu bir odada çözüyor bu anketi. Diğerleri normal bir odada çözüyor. Ancak kötü kokuların olduğu bir odada bu sorulara tabi tutulan grup, kötü kokulara maruz kalmayan gruba oranla eşcinsel erkekler hakkında daha olumsuz görüşler bildirmiştir. Bunun tiksinme duygusu ve eşcinseller arasında kurulan bağla ilgili olduğu düşünülmektedir. Bunların hepsinin atıfı var. Ben uydurmuyorum. Anket sonuçlarını yayınlıyorum.
Yani burada ahlaki sezgilerimize tam güven olmayacağı söylenmeye çalışıyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani ahlak epistemolojisinde, ahlaki bilgiye ulaşımda ahlaki sezgilerimizin önemli bir rol oynadığını kabul ediyorum. Fakat ahlaki sezgiler çok yanıltıcı da olabiliyor. Ahlaki sezgilerin akıl süzgecinden geçirilmesi gerekiyor. Fakat bu durumda bile doğru ahlaki yargılara ulaşacağımız kesin değil. Fakat bu ahlakın objektifliğine halel getirir mi? Hayır. Çünkü ahlakın objektif olması için bir doğrunun, bir ahlaki doğrunun olması bile yeterli. Evrenin en iyi yayını lan bu. <laughs> Evet, ilginç, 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 ilginç. Yani soruların farklı sırayla sorulduğunda bile değişik cevaplar verilmesi çok çok ilginç. Ya arkadaşlar lütfen şu kitabı okuyun. Bedava PDF'i de var sabit tweetimde. Ahlak Felsefesinde Tanrı Nerede? Harika bir metaetik kitabı bak. Şu an yazamam. Şu an okuyasım ve yazasım yok. Ama bu kitabı yazdığımda günde 10-12 saat çalışıyordum. Burası kahve bardakları ve dolu sigara küllükleriyle doluydu. O zamanlar yayın açmıyordum tabii. Bunlar son kitabından mı var? Evet, evet. Son kitabımdan okudum işte. Ben yazdım diye demiyorum. Yani ben yazdım diye de diyebilirim. Ama objektif olarak en iyi Türkçe metaetik kaynağıdır bu kitap. Daha iyisinin yazılacağını da pek düşünmüyorum. En azından uzun bir süre için.